Şimdi Ali abi önündeki yazıyı oku, yazıyı oku öyle konuş. <laughs> Kendine bir şey yazmıştın ya.
Bak, bunu yazdım kendime. Murat Övüç'le konuşurken sakin ol şampiyon diye. <laughs> Tamam mı? Onun için frene basıyorum.
Yani Ali abi bak şunu söylüyorum.
Şimdi bak.
Koskocaman emniyet birimleri herkes özür diledi, gönlümü aldı. Özür dilemek zorunda değildiler. Ayrıca beni kimse silah zoruyla Darülaceze yardım ettirmiyor. Ben kendi gönül rızamla yapıyorum. Bir kuru teşekkür istedim ya. Teşekkürü bırak, bırak. Bir de bana kalkıp diyor ki edepsizlik yapma. Edepsiz kadınlara söylenir. Ben erkeğim.
Şimdi burada başta diyor ki bizim kusurumuz seni sosyal medyada takip etmiyor olmak.
Bu kadar cahiller işte.
Senin kusurunsa sosyal medyada Darülaceze Başkanı'na bu üslupta seslenme. Şimdi bir şey daha söyleyeyim sana. Sen nerede oturuyorsun? Şu andaki evin neresi?
Rezidans, Ok Meydanı rezidans. Tam evlerin karşısında
Altında ne var? Dairenin altında ne var? Alt dairede ne var?
evler var, oturanlar var.
Ya orada alttan ısıtıyorlar mı seni? Ara sıra böyle bir celalleniyorsun, bir atarlanıyorsun, bir Netflix'e gider yapıyorsun, bir Turkcell'e gider yapıyorsun.
Ali abi, Genel Müdürü beni aradı. Murat Beyciğim dedi.
Evet.
Çok haklısınız ama bünyemizde 200 bin çalışanımız var ve hiçbirini işten çıkarmadık. Lütfen bizi de anlayın dedi. Faturaları almak zorundayız. Onlara da hak verdim. İşçi çıkarmamak adına işçi çıkarmıyorlar. Faturaları almak zorundalar. Turkcell'e de hak verdim.
Evet. Yani altta normal bir insan oturuyor. Yani altta bir gaz veren bir tesis yok yani.
Ali abicim çok rica ederim apartmana gel.
İpragaz, likit gaz falan.
Bak burada tam 145 daire var.
Bir şeye gireceğim.
Murat, ben ironi yapıyorum. Diyorum ki yani alt katta ne var ki böyle 3-5 günde bir seni gaza getiriyor, zıplatıyor böyle.
Şimdi edepsizin Türk Dil Kurumu'ndan açtım. Yani yanlış da söylemeyeyim diye Türk Dil Kurumu'ndan anlamını açtım. Utanılacak işleri sıkılmadan yapan, utanmaz, sıkılmaz, terbiyesiz. Yani edepli ya da edepsiz olmanın, kadın olmakla, erkek olmakla, edep sahibi olmanın ya da tercihini tamamen başka türlü kullanmakla hiçbir alakası yok. Bu başka bir kavram. Önce onu söyleyeyim. Bak ben seni sempatik bulan biriyim. Bunu sana söyledim. Samimiyetle burada bütün Türkiye'ye söylüyorum. Bazı söylemlerini, halini, tavrını sempatik buluyorum Murat Övünç'ün. Üstelik yardımda bulunmasını da takdir ediyorum. Gerçekten pek çok kişi bunu yapmazken bu adam bu manada elinden geleni yaptığını görüyorum. Eleştiriler var, belki onları da soracağız. O ayrı. Ama benden de bu şekilde özür istesen, ay teşekkür istesen, ben şimdi İlkay'ım.
Teşekkür etmek çok mu zor diye bana bağırsan, beni aşağılasan teşekkür isterken ben sana Darülaceze Başkan Yardımcısının verdiği cevaptan daha ağır bir cevap vermek isterim. Bak bunu da aynı samimiyetle söylüyorum. Bilmiyorum Ali abi ne düşünecek. Yani yardım ettin bir, o yardımın illa teşekkürünü almak için mi ediyorsun? Yoksa yardım şöyle gönülden kalpten yardım olsun diye mi edilir?
Asla. Yürekten.
İkincisi, sen kendini izleyince yani bu şekilde teşekkür istemiş olmaktan dolayı memnun musun?
Vallahi ben çok memnunum. O story 1.450.000 izlendi ve yaklaşık 900 tane teşekkür geldi. Ben davamda haklıyım. Ne var be? Bir tane kuru teşekkür yapacaklar. Hayırdır? 3 yıldır yardım yapıyorum. 3 yıldır.
Darülaceze Başkanı'ndan teşekkür beklemek için değil, Allah rızası için yapmış olman lazım, değil mi?
Ya zaten bunun için yapıyorum Ali abicim.
Evet.
Yani bir kuru teşekkür bekledim bu.
Yani kurusunu da etmediler, ıslahını da etmediler, yaşını da etmediler. Varsayalım. Bu yayına seni çıkarıp çıkarmama konusunda aylardır aramızda tartışıyoruz İlkay'la. Sen zaman zaman gündeme geliyorsun, hatta beni.
Emin ol, emin ol reyting rekorları kıracaksın. Bu kadar kaç aydır bu programı yapıyorsun.
Şimdi
Reyting rekorları kıracaksın.
biz reyting peşinde değiliz. İnsanlara doğru dürüst kişileri anlatma, olayları anlatma peşindeyiz. Reyting peşinde olsak başka şeyler yapardık. Evet, biz nitelik peşindeyiz. Nicelik de beraberinde geliyor zaten. Şu anda bir yıl, bir ay geçti. 80 bin abonemiz var. Allah'a şükür belli izleyici sayımız var. Canlı yayınları takip eden, izleyenler var.
Ben de izliyorum sizi.
İzleyenlerden Allah razı olsun. Şimdi <clears throat> ben bu konuda çok şeydim, mesafeliydim. Bir, kendime hakim olamam, istemediğimiz bir mecraya gider tartışma diye. İki, <clears throat> benim seni eleştirdiğim yanlar kadar aslında seni değil, işte o 1 milyon 400 kişinin tavrını eleştirmek benim niyetim. Yani <clears throat> birine yani kusura bakma, senin mesleğin ne tam Murat?
Ben şov yapıyorum. Kadınlar matinesi yapıyorum. Bundan önce televizyon programım vardı.
Hayır, hayır. Bir forum doldururken mesleği bölümüne ne yazıyorsun?
Şovmen, televizyoncu.
Şimdi senin bu ülkede 10 daire alacak kadar para kazanman bir yana, ben defalarca örnek verdim. Ya Elazığ'daydı. Gittim, bizi orada şehrin ileri gelenleri misafir ediyor. Onlar bir yemeğe davet ettiler bizi. Full erkek. Dedim ya bu sizlerin eşleriniz yok mu? Dediler eşler matineye gittiler. Ne matinesi? Murat Övünç'ün matinesine. Kadınlar matinesine. Dedim ne? Adam başı 500 lira mı ne veriyorlar? Dedim ki kusura bakmayın. Yani sizin eşleriniz Murat Övünç'te eğlenmeye gidiyorsa onları boşayın yani. Niye? Çok eğleniyorlar. Şimdi yani ben Türkçene de bakıyorum. Az önceki hata bir yana kelimenin anlamı bilme. Demet Akalın'la yazışırsın. Yarışırsın yazışmada Türkçe hataları konusunda. Bunu da bir kenara atıyorum. Ama senin bütün bunları yaparken biraz seviye ve üslup ayarında ciddi bir sorunun var. Çünkü işler yapıyor olabilirsin. Hakikaten insanların kalbine dokunuyor. Hakikaten insanların hayatlarına dokunuyor olabilirsin. Hiçbir itirazım yok. Ama ya üslubun yani normal şartlarda Instagram'ın senin hesabını kapatması lazım. O kadar çok küfür, o kadar çok arka, o kadar çok sen bu konudaki hani şovmenliği bir tarafa bırak, biraz kendini frenlemen lazım. Yani diyeceksin ki ben şu kadar para kazanıyorum, şu kadar ev aldım. Bu yolum doğru bir yoldur. Ama para kadar prestij de önemlidir, saygınlık da önemli. Yani biraz saygınlık kazanmak için o üslubu düzeltmek lazım. Yani kanunlar nezdinde, yasalar nezdinde bir kadın parayla kendini satıyor da olsa ona o nokta nokta diyemez. Yasa olarak böyle bir hakkın yok. Hayat kadını diyebilirsin ama o nokta nokta diyemezsin. Şimdi bu yolda baktığın zaman senin bir otokontrolün yok. Nasıl otokontrolün yok? Şöyle bir söyleşini okudum. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Sacit Aslan ve İzzet Çapa'yla sohbet ediyorsunuz. 10 yıllık bir sevgilin varmış. Doğru mu? Sevgilin evli.
Hala devam ediyor.
Sevgilin evli. Doğru mu?
Boşandı 5 yıl önce. 5 yıl önce boşandı. O program 7 yıl önceydi.
Öyle mi? Evliyken de ilişkini sürdü ama.
Arkadaştık.
Evet, anladım. Yani şey anlatmaya çalışıyorum. Bir taraftan onu yapan kadınları metres diye aşağılıyoruz. Bir taraftan da sen çıkıp bir erkek evli bir erkekle beraberse ona ne deniyor bilmiyorum. Onlara aşık mı deniyor? Onlara ne deniyor? Hani dedin ya edepsiz kadına buna ne deniyor?
Onlara fırfır deniliyor, fırfır.
Fırfır mı? Yani sen mi fırfır oluyorsun?
Fırfır onlar.
İlkay.
Ah ah.
Fırfır, fırfır, fırfır senin
Bu Türk halkı fırfır. Bu Türk halkı beğenseniz de beğenmeseniz de beni seviyor.
fır
7 yıl önce konuştuğum Sacit Aslan programında bir olay. 5 yıl önce hayat arkadaşım boşandı. Şu anda Türkiye'nin imparatoru. Yani bunları geçelim abi ya. Ben Murat Övüç olarak halk beni sevdi.
geçti.
Annelere, çocuklara, ablalara mutluluk dağıtıyorum. Bunları konuşalım.
Hakkını teslim ediyorum. Yani ben tasvip etmesem de hakkını teslim